Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu hanımları ve beyleri. Hepinize sevgiler, selamlar. Bakalım İkizler Burçlarını bu hafta gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir niyetler ve dilekler tutulsun. İkizler Burçlarına kartlarımız neler söyleyecek? Bakın şunlar ayaklandı. Ayaklandı, ilerliyor. <laughs> Bu arada Tarot'un perisine abone olmayı ihmal etmezseniz harika olur diyelim. Evet, pazartesi. Yere yapışan kartlardan bakalım. Salı, çarşamba, perşembe. Şöyle cuma, cumartesi, pazar. Evet, bakalım ikizler burçlarını neler bekliyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, haftanın genel mesajlarına şöyle bir baktığımızda buna bakalım. Evet. Melek kartlarımız ikizler burçlarına neler söylemek ister? Önderlik et diyor. Bakın İkizler Burcu hanımı ya da beysiniz. Önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Dileğin oldu. Hanım ya da beysiniz, yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil diyor. Bakın. Mücadele ettiğiniz, mücadele verdiğiniz, olmasını istediğiniz o konu ile alakalı dileğiniz gerçek olacak diyebilirim. Bakın sizler bile şaşıracaksınız. <clears throat> Burada bir zafer elde edecek gibisiniz. Bakın, başardım diyorsunuz. Kılıcı kaldırmışsınız.
Zafer benim oldu ya da zafer benim. Kendi kendini kutlayacak, kutsayacak, bilemiyorum artık aranızdan biriniz. Mutlu olacaksınız. Buna da bakalım. Hafifle diyor, yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler sana gelecek. İhtiyacın olmayan, sana faydası olmayan, eksisi olan her ne var ise hepsini at kurtul diyor. Hafifle. Çok fazla yükleriniz olabilir. Anam dışarıda martılar, martılar, ah o martılar. Şey sanacaklar, tavuklar ciyaklıyor. <laughs> Tilkiler, sansarlar tavukların etrafında dolanıyor gibi. Yok, canlar, ciğerler, İstanbul'da olduğum için öyle bir durum da yok. Martılar dışarıda ötüşüyorlar gece vakti. Yaşamındaki yüklerden kurtulursan eğer huzur ve mutluluk seninle beraber olacak ve her şeye değecek diyor. Bazı konularda kendinizi çok güçsüz hissedebilirsiniz. Zayıf olduğunuz bir zaman diliminde böyle boş anınızda size bir buhran gelebilir ya da canınızı sıkan birileri olabilir. Ben bu işin içinden nasıl sıyrılacağım dediğiniz bazı konular da olabilir. Kaotik durumlara karşı da uyanık olacaksınız. Ruhunuzu daraltan hiçbir şeyi düşünmeyeceksiniz. Ruhsal şifalanmaya doğru ilerleyeceksiniz. Size ne iyi geliyor ise dua mı, meditasyon mu, müzik mi? Yani size iyi gelen alanlara doğru ilerleyecek olarak gördüm sizleri. Kara bulutlara karşı dikkatli olun. Can sıkıntısı gibi durumlar olabilir. Etrafınızda sizden nemalanmak isteyen, maddi anlamda sizden çıkar sağlamak isteyen, dost görünümlü ama dost olmayan, paranızda gözü olan birilerine karşı da dikkatli olacaksınız. Yani arkadaşlık, dostluk hak getire. Sadece maddi çıkarı uğruna size yaklaşan, sansar gibi, tilki gibi etrafınızda dolaşan biri olabilir. Sanki resmen sansar gibi, tilki gibi size destek veriyor gibi görünen ama aslında destek değil, kendi çıkarını düşünen, kendi çıkarı için her şeyi yapabilecek olan o kişiye de dikkatli ol diyor. Yani malında mülkünde gözü olan, paranda gözü olan, böyle sizden bir şeyi alıp götürmek isteyen birisi olabilir. Etrafınızdaki tilkilere dikkat edeceksiniz. Etrafınızdaki çakallara dikkat edecek olarak gördüm sizleri. Abla figüründe, anne figüründe ya da etkin karakterde bir yakınınız ile alakalı ufak tefek sırrları, böyle sorunları da çözecek olarak gördüm sizleri. Pazartesi günü konu ne olursa olsun bakın galibiyet diyor. Aslanın yelesinden tutmuş ilerliyorsunuz. Sürüye sürüye başarıya doğru hızlı adımlarla ilerleyeceksiniz.
Başarı kaçınılmaz olacak. Cesaretleneceksiniz. Cesaretinizi kıran birileri olmuş olabilir ama gerçekten çok büyük cesaret size gelecek mi? Gelecek. Böyle bitmiş bir konu başlayabilir yeniden. Aşk hayatınız mı, iş mi, ara verdiğiniz mesleki konular mı? Bitmiş bir selfoni yeniden başlayabilir. Ev yüzünden, maddi değeri yüksek konular yüzünden salı günü içerisinde birileriyle tartışma yaşayabilirsiniz. Bunlara karşı da dikkatli olacaksınız. Salı günü canınızı sıkmak isteyen, sizi kırmak isteyen, sizi alaş etmek isteyen birileri olabilir. Yakın çevrenizden, bakın yakın çevrenizden dedim diye hemen de herkese şüpheyle bakmayın. Sizler dikkatli olacaksınız. Milyonlarca kişi izlemekte her burcu. Uyanık olun diyor. Kılıç beşlisi bize tartışmalardan, çakallıklardan, çukallıklardan bahsetmekte. Bana kimse çakallık, çukallık edemez diyor iseniz de gene de bir dikkat, bir uyarı vermekte. Geçici zaferlere aldanmayacaksınız. Hani tam kazandım dediğiniz anda karşı taraftan bir atak gelebilir. Tam kazandım dediğin anda karşı taraftan son darbe de gelebilir. Dikkatli olacaksınız. Özellikle para yüzünden, maddi konular yüzünden. Çıkarları uğruna, menfaatleri uğruna size zarar vermeye çalışan birilerine karşı salı günü uyanık olacaksınız. Yaptığınız işleri beğenmeyen ya da yaptığınız konularda sizi küçümsemeye çalışan birilerine de hani böyle kendini üstün gören, sizi aşağı çekmeye çalışan, imrenme enerjisinde olan kişilere karşı <clears throat> ayık olacaksınız. Evet, dünyanız aydınlanacak. Etrafınızdaki çakallara dikkat ettiğiniz sürece zafer sizinle beraber olacak. Amacına ulaşıyorsun diyor. Özellikle bakın salı günü hem güzel hem hayırlı hem hayırsız haberler doğrultusunda dört göz olacaksınız. Dört göz böyle. Gözünüzü dört açacaksınız. Dört gözünüzü açacaksınız diyecektim neredeyse. Gözünüzü dört açacak. Etrafınızdaki çakallara fırsat vermeyeceksiniz sevgili ikizler burçları.
Çarşamba günü aşk hayatınız ile alakalı <clears throat> onunla yeniden yolunuz kesişecek diyor. Mesela bekar olan İkizler Burcu hanımları ve beyleri, küs olduğunuz bir kişi var ise bununla bir barışınız olacak bakın. Kime küstünüz? Kime kalbiniz kırıldı? O naif kalbinizi kimler kırdı? Sanki böyle kalp kırıklığı ile alakalı da bu hafta içerisinde sıkıntılı bir süreciniz var. Oyun olarak başladığınız bir aşk olabilir mi? Bekarlar ama bakın, evli olanlar üstüne alınmasın. Bekar olanlar. Oyun olarak başladığınız bir ilişkide resmen sizi kurban figürüne koymuş olabilirler. Belki en başta oyun olarak başladın. Ama sonradan sonraya ne kadar kabul edemesen de kalbini kaptırmaya başlamış gibisin. Ama ikizler burçlarının bir diğer özelliği de herhangi bir sıkıntı, olumsuzluk ya da ayrılık olduğunda anında olmasa da aşk acısını çabucak atlatıp farklı aşklara, farklı limanlara demir atma konusunda diğer burçlara nazaran bir üst mertebede. Yani bir tık yukarıda diyelim. İkizler burçlarını da gömmeyelim burada. Hani böyle çok fazla kafaya takmazsınız. Aa, beni partnerim terk etti. Aa, beni partnerim ikinci plana attı. Hani ben kafamı taşlara vurayım. O duvar bu duvar senin şu kafayı vurayım demezsiniz. Evet, şans verirsiniz. Baktınız olmuyor, yol verirsiniz. Verdiğin şansı değerlendirmiyorsan. Ama burada ne partnerinde suç var ne sende suç var. İkiniz de bu ilişkide ismini söylemek istemiyorum ama buradaki gibi ilan edilmişsiniz. Olmuşsunuz yani. İkinizin de canı acıyor. Bir şekilde evlilik yolunda ilerleme gibi durumlarınız olabilir. Dediğim gibi oyun olarak başladığınız bir işte, bir ilişkide pardon, bakın Allah bile iş diye söyletti. Belki size birileri <clears throat> kiraladı demiyorum ama belki size birileri işte falanca kişiyle konuş, arkadaş ol, İşte evlilik hayalleri kursun karşı taraf ama sen gününü gün et, zamanını geçir. Yani illa size günlük yevmiye günlük para verecek bunlar demiyorum ama kendi çıkarı uğruna ya da kendi amaçları ve hedefleri uğruna ya da bir yerden bir bilgi almak için sizi bir konuda kurgulamış olabilirler. Sizi bir konuda ayarlamış olabilirler bu ilişkide. Ama onlara bir şey olmamış. Canı yanan taraf siz olmuş olabilirsiniz. Sonradan sonra bir sevgi oluşmaya başlamış çünkü kalben bir sevgi oluşmaya başlamış diyebilirim. Evet, çarşamba günü içerisinde kalbinizdeki dualarınız duyulacak. Yani isteyin, doğrultusunda böyle verdiğin çabalar asla zayi olmayacak, ziyan olmayacak. Mevlam seni muradına erdirecek diyor hanımlar beyler. Bakın kalbe sarılmışsınız. Eğer kesiş kartı geldi, onunla ayrı kaldığın, ayran içtiğin o kişiyle yeniden yolun kesişecek diyor burada. Perşembe günü bazı konularda koruma altındasınız. Bakın korunduğunuz görülmekte. Sizler bile belki farkında değilsiniz. Resmen iliklerinize kadar korunduğunuz durumlar var. İlahi koruma altında olarak gördüm sizi. Yeni bir işe mi başladınız? Yeni bir sektöre mi adım attınız? Çok fazla işinize kafanızı vermişsiniz. Uzun saatler, uzun soluklu dakikalar. Böyle bayağı bir kendinizi işinize vermişsiniz. Sağlam bir altyapı, sağlam bir zemin oluşturduğunuzu da görmekteyim. Cuma günü su akar yolunu bulur dediğiniz durumlar var. Hanenizden bir kişi ya da siz tayin, atama ile alakalı beklediğiniz durumlar var ise bu tayin gerçekleşecek, bu atama gerçekleşecek. Hani illaki çok yüksek bir mevkide, makamda olmanız gerekmiyor. Bulunduğunuz iş yerinin, firmanın, fabrikanın farklı bir şubesine geçmek istiyor iseniz ama bu bir türlü olmuyor ise, sorun yaratıyor ise üstlerinize, bu konu ile alakalı ılımlı yaklaşımlar, olumlamalar, görüşlerinize saygı duyma gibi durumlar özellikle cuma günü içerisinde olabilir. Ya da farklı bir şehre mi taşınmak istiyorsunuz? Farklı bir şehre mi gitmek istiyorsunuz? Böyle bir niyetiniz ve dileğiniz ile alakalı da böyle akışa bıraktığınız görülmekte. Üçlü bir vadede olabilir. 3 hafta, 3 ay içerisinde farklı bir şehre taşınabilirsiniz. Farklı bir şehre gidebilirsiniz. Bazılarınız 3 gün içerisinde, 3 gün içinde diyorum bak. Hani yarın olur, yarından sonra olur, öbür gün olur. Bazılarınız 3 gün içerisinde gidecekken bazılarınız da 3 aylık bir zaman diliminde farklı bir yere gitme, taşınma ile alakalı konularınız gündem olabilir. Artık olayları akışa bıraktım diyor gibisiniz. Özellikle cuma günü canınızı böyle sıkacak düşüncelerle gark olmayacaksınız. Kafanızın içindeki olumsuz düşüncelerden arınacaksınız. Su gibi berrak düşünceler beyninizin içinde olacak. Cumartesiye dikkat edin ama. Cumartesi günü can sıkıcı durumlar, birazcık böyle canınızı sıkacak durumlar olabilir. Cumartesi günü içerisinde daha bir dikkatli Ve temkinli olacaksınız. Kalp kırıklıklarına karşı da kartlarımız uyarmakta. Burada bir barışçıl bir kart var aslında. Bakın gene de siz dikkatli olun küsmelere karşı. Ne küstüğünüz belli, ne konuştuğunuz belli. Kupa beşlisi diyor. Bakın küstüğünüz de belli değil, konuştuğunuz da belli değil. Ne olduğu belli olmayan bir arkadaşlık, bir dostluk. Evet, kalp kırıklığınız var. Belli etmiyor olabilirsiniz. Ben kalbimin kırıldığını belli etmiyorum ama benim kalbim de taştan değil. Ben de üzülüyorum. Benim de kalbim var. Ben de insanım. Etten kemiktenim diyor gibisiniz. Birilerine bir siteminiz var ama çok fazla da üzmek istemiyor gibisiniz. Ne kadar lay lay lom görünseniz de, ne kadar umursamaz ve kafaya takmaz görünseniz de aslında sizin de böyle naif bir kalbiniz var. Çabuk kırılabilen, çabuk üzülebilen. Böyle gönül alınmasını bekliyor gibisiniz. Sanki birisi gelsin benim kırılan gönlümü tamir etsin diyor gibi bazılarınız. Bakın. 3 kupa yıkılmış, yıkılmış, ikisi ayakta. Böyle beklediğiniz bir barışçıl bir durum var. O şekilde görülmekte. Bazı konularda da kendinizi durban edilmiş sayılabilirsiniz, görebilirsiniz. Kendi kendinize üzülüyorsunuz. O şekilde görülmekte. Pazar günü bakın böyle niyetlerin kabul olduğu, duaların kabul olduğu yerlere gidebilirsiniz. Ya da kendinize özel alan oluşturup, bilemiyorum ya, bir secdeye kapanmak, Allah-u Teala ile baş başa kalmak da özel bir andır. Çok önemli bir duanız ile alakalı Allah-u Teala'dan çok güzel yanıtlar alacaksınız. Yaptığınız dua duyulacak ve sonrasında iki fırsat elinize geçebilir. Ya da şu an zaten çalışıyorsunuzdur, yeni bir iş teklifi alırsınız. İkisi arasında kalma gibi durumlarınız olabilir. Aileniz ve sevdiğiniz kişi, bilemiyorum artık, ya da mesleki anlamda kariyeriniz ve sevdiğiniz kişi. İki arada bir derede kalmış gibi gördüm sizleri. Kararsızlığınız var. En kötü karar kararsızlıktan iyidir diyeceksiniz. Bakalım aklınızdaki kişiyle durumlar nelerdir dediğimde böyle aslında kendinizi sevdiriyorsunuz. Toplum tarafından, sevdiğiniz kişinin ailesi tarafından kendinizi sevdiriyor gibisiniz. Aklınızdaki kişinin maddi anlamda çok fazla problemleri olabilir. Parasal anlamda çok fazla sıkıntıları olabilir. İşte borçlar, harçlar almış başını gitmiş olabilir. Bu kişinin bir sıkıntısı var. Kendini o kadar çok çaresiz hissettiği bazı konular var ki. Ama her ne olursa olsun sonuç kartına bakın.
Her şey değecek diyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Beğeni yapmayı, abone olmayı ihmal etmezseniz harika olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.